TikTok, etraftaki herkesin iğrenerek baktığı ama dünyada 2 milyardan fazla kullanıcısı olan, kullananları tek bir parmak hareketiyle saatlerce ekrana kitleyen bir uygulama. Türkiye'de de yaklaşık 2 kişiden birinin kullandığı TikTok'un bu videoda karanlık yüzüne bakacağız. Daha fazla bu şekilde video gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan 10 sene önce aslında TikTok diye bir uygulama yoktu. O zamanlar uygulamanın adı muzikaliydi. Bu uygulamayı kullananlar genellikle şarkı söylüyor ve dans ederek paylaşıyorlardı. Videolar oldukça kısa ve 60 saniyeyi geçmiyordu. Aynı şekilde muzikaliden bir sene önce çıkan ve popüler olan Vine'da çok kısa videolar paylaşılıyordu. Vine sizden 6 saniyelik video yapmanızı istiyordu. Bu çok kısa gibi bir süre görünse de o zamanlarda harika videolar yapıldı. Yani 2013 yılındaki sosyal medyada şu an olduğu gibi kısa videolar yükleniyor ve izleniyordu. Tabi daha sonralarda Vine'ın popülaritesi azalmaya başladı. Çünkü aynı dönemde Instagram, Vine gibi de video paylaşımına izin vermeye başladı. Tabi Vine gibi 6 saniyelik videolar değil 15 saniyeye kadar atılmasına izin veriyordu. Bu yüzden içerik üreticileri Vine yerine Instagram'ı tercih etmeye başladı. Popülaritenin azalması ile beraber 2016 yılında Vine kapandı. Bu sırada popülerleşmeye başlayan Musical.ly de 200 milyon kullanıcıyı geçmişti. Artık App Store'da birinci sıradaydı ve 30'dan fazla ülkede en indirilen uygulama oldu. Tarihler 2017'yi gösterdiğinde TikTok'un sahibi olan şirket Musical.ly'yi 1 milyar dolar karşılığında aldı ve kendi uygulamaları olan TikTok ve Musical.ly'yi birleştirdi. Birleşimin ardından TikTok ilk başlarda sadece Çin'de kullanılmaya başlandı. Ancak şirketin kurucusu daha fazla kullanıcı sayısı için tüm dünyaya pazarlanmasını istendi. TikTok ilk başlarda Asya ülkelerinde kullanıma sunuldu ve uygulama inanılmaz derecede beğeni topladı. Çok kısa sürede Asya'nın uygulama marketlerinde birinci sıraya yerleşti. Diğer ülkelerde de kullanıma sunuldukça TikTok'un toplam indirme sayısı 2 milyarı geçti. Bu sayede Facebook, YouTube, Instagram gibi uygulamaların hepsinin indirme sayısını geride bıraktı. 2020 yılında pandemiyle beraber en hızlı büyüyen 3. marka olarak seçildi. Tabii ki bu yükselişi gören Instagram hemen Reels'ı, YouTube ise Shorts'u kullanıma sundu. Kısa videoların yükselişiyle beraber insanlar yemek arasında veya molalarında 10 dakikalık bir video izlemek yerine 10 dakika içinde 20 tane video izlemeyi tercih ediyordu. Bunun sebebi ise çok basit. Kullanıcı 10 dakikalık bir videoya dikkatini vermek yerine her biri ortalama 30 saniyeden oluşan 20 videoya dikkatini veriyor. Bu sayede aynı sürede çok daha fazla videoyu izlemiş oluyordu. Hatta eminim çoğu insan bu videoyu buraya kadar bile izlemedi ya da şu anda başka bir şeyle uğraşıyor. İşte 2013 yılında Vine ile başlayan kısa video furyası ile beraber artık dikkat süremiz oldukça azaldı. Çünkü içerik üretenler beğeni ve izlenme almak için izleyenleri ekranda tutması gerekiyordu. Peki izleyenleri ekranda tutmak için ne yapmak lazım? Karşısına geçip bilimsel makale anlatmak veya çok önemli bilgiler vermek mi? Hayır, bunların hiçbiri değil. Sadece saçmalamanız gerekiyor. Evet, çünkü izleyiciler bunları seviyor. Yoksa cringe olan bir video nasıl milyonlarca izlenebilir ki? İzleyenler saçma sapan hareketler yapan kişileri izlerse onlar da yapmaya devam eder.
TikTok'un YouTube ve Instagram gibi platformları bu kadar hızlı şekilde geride bırakmasının iki temel sebebi var: Algoritma ve trendler. Öncelikle TikTok'un algoritması diğer hiçbir uygulamalara benzemiyor. Sizin videoyu ne kadar izlediğinizi, neleri beğendiğinizi ve neleri beğenmediğinize dikkat ediyor. Bunun yanında senin yaşını, cinsiyetini, nerede oturduğunu ve kişilik özelliklerini analiz ediyor. Ve öğrendiği bu bilgilerle sana özel bir keşfet üretiyor. Şimdi bu tarz durumlarda akla şu soru geliyor: Benim bilgilerimi öğrenseler ne olacak ki? Burada önemli olan senin bilgilerini öğrenmesi değil. Zaten sen uygulamaya kayıt olurken bilgilerin öğrenilmesini ve kullanılmasına izin veriyorsun. Asıl sıkıntı sana sunduğu videolarla senin vaktini çalması. Yarım saat bakmak için girdiğin TikTok'tan 2 saatte ayrılıyorsun. Çünkü TikTok seni senden daha iyi biliyor ve sana özel içerikler öneriyor. Mesela mutsuz birini algoritma algılıyor ve önüne sürekli mutlu olacağı içerikleri çıkarıyor. Bu sayede kullanıcı bir şeylerden mutsuz olunca enerji almak için TikTok'a giriyor. Mesela mutsuzken TikTok'a girdin ve izlediğin ilk video eğlenceli değil. Eğlenmek için aşağıya kaydırdın. Karşına güzel bir video çıkana kadar bunu yapmaya devam ediyorsun. Videolar çok kısa olduğu için fazla vaktini almıyor gibi geliyor. Biraz sonra karşısına güzel bir video çıkıyor ve keyifleniyorsun. Keyiflendiğin için keşfette biraz daha gezmeye devam ediyorsun. Artık TikTok bağımlısı oldun bile. Artık arkada çalışan TikTok algoritması seni senden daha iyi tanıyor. Trendler konusuna gelince öncelikle popüler olan tüm şarkılar, challenge'lar hemen TikTok'ta paylaşılıyor. İçeriğin popüler olduğunu gören içerik üreticileri bu konuda daha fazla içerik üretiyor. İçerik üreticilerine takip eden kullanıcılar da onlara katılıyor. Bu sayede yeni ürünler ortaya çıkıyor ve sonrasında gelen yeni trendlerle bu döngü devam ediyor. Ama buradaki bahsettiğimiz ünlü kavramının içi artık oldukça boş. Önceden 1 milyon takipçisi olan kişilerin inanılmaz bir tanınırlığı olurdu. Şimdi 10 milyon takipçi hesapları görüp bunlar kim diyoruz. Ancak bazı insanlar için bu takipçi, beğeni ve izlenme sayısı oldukça şey ifade ediyor. Çünkü kendine güzel yorumlar gelmesi hoşlarına gidiyor. Bu yüzden sırf beğeni almak için kendini yerden yere atan ya da uygunsuz şeyler yapan kullanıcıları görüyoruz. Mesela geçen yıllarda 9. sınıfa giden bir çocuk arkadaşının ısrarlarıyla TikTok'a kaydoluyor ve zaman geçirmeye başlıyor. Daha sonra TikTok'a video çekmek için arkadaşlarıyla beraber tren istasyonuna gidiyorlar. Beraber vagonların üzerine çıkıyorlar ve arkadaşı video kaydına başlıyor. Bu sırada çocuğun eli elektrik direğine değiyor ve dengesini kaybederek yere düşüyor. Çocuk haftalarca yoğun bakımda kalıyor ve boynunun aşağısı felç kalıyor. Bunların hepsi TikTok'ta biraz daha beğeni almak için yaşanılıyor. Bir diğer olay da 5 yıl önce Hindistan'da yaşandı. İki çocuk annesi bir kadın çok fazla TikTok kullandığı için eşi tarafından TikTok'a girmesi yasaklanıyor ve kadın da bu yüzden zehir içerek kendi hayatına son veriyor. Ayrıca bunu video kaydına alan kadın videoyu eşine atıyor. Yani uygulamanın bağımlılık yapması beraberinde tehlikeyi de yanına getiriyor. Benim bilgimi alsalar ne olacak kafasında olan arkadaşlar olayın domino etkisi yarattığını görmüyor sanırım. Kadın yüksek ihtimalle hayatında kötü şeyler yaşıyor ve stresten uzaklaşmak için TikTok kullanıyor. Bu arada kadının sadece TikTok kullanılması yasaktı. Diğer uygulamaları kullanabilirdi. Ancak TikTok bağımlısı olduğu için uygulama ile iletişimi aniden kesildiğinde sağlıklı düşünemedi. Sigaraya bağımlı olan biri aniden nasıl sigarayı bırakamıyorsa aynı durum burada da geçerli. Yani eşinin aniden uygulamayı yasaklaması da hatalı. Uygulamanın bu kadar bağımlılık üretmesi de.
Diğer bir vakada da 15 yaşında bir kız çocuğu var. Kız çok fazla TikTok kullandığı için ailesi uygulamayı kullanmasını yasaklıyor. Aynı bir önceki yaşanan olayda da olduğu gibi diğer uygulamalara girebilir. Sadece TikTok yasaklı. Kız büyük annesine bu yüzden aşırı sinirli ve doğum gününde kendini asarak kendi hayatına son veriyor. Tüm bu anlattığım olaylarda bunlar TikTok'un suçu değil gibi düşünebilirsiniz. Başından beri kabul görmek, beğenilmek, bağımlı olmak gibi şeylerden bahsediyoruz. Bu mantıkta oluşturulan bir uygulamada zaten bu şekilde olaylar kaçınılmaz olur. Öncelikle konulardan bağımsız şekilde bir haber muhabiri 13 yaşında bir kız gibi davranıp sıfırdan bir TikTok hesabı açıyor. Hesap üstünden kimseyi takip etmiyor ve herhangi bir videoyu beğenmiyor. Ama bir zaman sonra keşfetinde çıkan videolardan bazıları şiddet ve kan barındırıyor. Videoda belirli düzeyde sansür var. Ancak asıl sorun bu videonun 13 yaşındaki bir kullanıcıya gösterilmesi. Tabi TikTok moderasyon ekibi ve bu videoyu kaldırabilecek politikaları var. Ancak onlar da biraz şüpheli. Mesela 2020 yılında TikTok moderasyon politikalarının sızdırıldığı iddia edildi. İddiaya göre moderatörlerden platformlarda bulunan çirkin yüzlü, kilolu, fakir insanların kısıtlanması isteniyordu. Daha çok kullanıcı çekebilmek için güzel ve yakışıklı kişilerin bulunduğu videoların daha çok öne çıkarılması isteniyordu. Aynı zamanda TikTok'u yaşlılar da kullandığı için onlar da kandırılabiliyor. Mesela bir sürü video izleyen Mehmet amcanın karşısına bir reklam çıktı. Reklamda 1000 lira kazanmak ister misiniz yazıyor. Ahmet amca da bilmediği için bu zararlı reklama tıklıyor ve cihazına zararlı yazılımlar bulaştırıyor. Veya kendi kişisel verileri kötü niyetli kişiler tarafından kullanılıyor. Bu sadece TikTok'ta yaşanan bir durum değil bu arada. YouTube, Instagram gibi kanallarda da bunun gibi reklamlar mevcut. Ayrıca TikTok'ta kara para aklandığını da zaten hepimiz biliyoruz. Düşünsenize, siyah bir ekran ama milyonlarca bağış geliyor. Ne alaka? Bu sistemde çok basit. Çalıntı kredi kartları üstünden bağış yapıyorlar. Tabi bunların hepsi birer iddia. İstesek de istemesek de TikTok hayatımızın bir parçası. Önemli olan kendimize sahip çıkabilmek.